Balıkçıların karaya çıkardığı insansız deniz aracının üç yüz kilogram patlayıcı yüklü olduğu belirtildi.
Evet arkadaşlar, insansız bir bot bulduk Akçadere bölgesinde.
Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesinde hamsi avı için denize açılan balıkçılar, deniz ortasında ilk etapta tekne sandıkları insansız deniz aracıyla karşılaştı. Halat ve ağ yardımıyla insansız deniz aracını gemiye çıkaran balıkçılar ardından limana doğru yol aldı.
Gemiyi aldık. Sahil güvenlik ekiplerine haber verip karaya götürüyoruz.
Limana ulaştıktan sonra durum yetkililere bildirilirken, yapılan incelemelerde balıkçıların tekne sandığı aracın Ukrayna'ya ait bir insansız deniz aracı olduğu, üç yüz kilogram patlayıcı bulundurduğu belirtildi. İnsansız deniz aracının patlayıcı yüklü olduğunu öğrenen balıkçılar hayrete düşerken, yaptıkları hareketten dolayı pişman olduklarını, ancak patlayıcı ihtimalinin akıllarına gelmediğini ifade ettiler. Bugün, öğleden sonra Trabzon'a ulaşan Sualtı Savunma Grup Komutanlığı ekipleri, insansız deniz aracı üzerinde incelemelerine devam ediyor.